Şimdi kardeşlerim de motora binmiş.
Geri geri gider çıkarız. Oradan şu yoldan Kartallı.
Tamam gidelim.
Değil mi?
Tamam.
Kartallı'nın yolu orası.
Ora. Evet.
Şoför sür bakayım.
Oo.
Sür.
Geriden çek, şuradan çeksene motorla beraber hepsi çıksın. Geriden geriden çek. Motor üstündeki
Gözüküyor gözüküyor.
Şu önünü de çek.
Pat pat çıksın. Pat pat. Ha sür oğlum.
Asil şöyle yapacağım. Şöyle. Şöyle. Ha böyle. Aha, öyle.
Şoför sür.
Aha vallahi kıvırtıyor. Asil
Asil ipini çekeyim mi? Pır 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 pır. Dur çekeyim de atılırız aşağı.
Abi.
Çekiyorum dur.
Çalışacak mı oğlum?
Oğlum.
Tamam.
Hacım.
Çekiyorum ipi.
Hacım.
Ya bu çalışmaz oğlum. Mahsus yapıyor o. Oradan çalışmaz. Anahtarla çalışıyor ya.
Hayır, ipi çektik mi gene.
Öyle mi? Anahtar kontağıyla çalışıyor oğlum.
Hacım.
Bak anahtar var, bak anahtar.
Hacım. Burayı yapayım mı? Hacım yapayım mı?
Tak onu. Tamam. El frenini inik unutmuşsun.
Onu Asil dedi Asil.
Alem in in.
Neden?
Gideceğim in.
El freni inik. Gider valla.
Yeri düz ya gitmez.
Gaza bas.
Gitmez.
Gaza bas. Doruk devraza bas.
Bu gaz.
Abi.
Bu fren. Dur basayım gitsin.
Korkutuyorlar sana kandırıyor oğlum.
Dur basayım.
Ya bırak.
Hacım çalıştır çalıştır. Çalıştır.
Seni kandırıyorlar oğlum.
Hacım içeride anahtarı alıp çalıştır.
Dur kontağını takayım dur.
Ama bırak.
Dur debriyajı basayım gitsin.
Ya seni kandırıyorlar.
Hacım. Hacım.
Dur benzin koyalım çalışsın.
Anahtarı al anahtarı. Hacı dedi. Hacı dedi.
Al oğlum anahtarını vereyim. Kimse çalıştıramaz. Al anahtar senin olsun. Ha, verme kimseye. Çalıştıramazlar. Anahtarı sen de.
Şimdi Asil çalıştırırsa.
Çalıştırmaz aslında.
Hacım bir
Dur bekle bekle ipi çekeyim.
Yok çalışmıyor.
Aa!
Anahtar burada.
Hacım çalıştırın ya.
Anahtar burada.
Çalıştırın ya. Çalıştır ya.
Çalıştırak oğlum bre. Bir şey olmaz bre. Gitmez gitmez.
Güzel.
Ha gitmez de.
Güzel güzel.
Hadi.
Gitmez yok yok. El frenini çekiyor ki.
Tamam el frenini çekelim.
Güzel. Güzel.
Gider mi diyor.
Gitmez diyor. Çalıştır diyor.
Ya <laughs> öyle demiyor.
Güzel güzel.
Gider diyor. Ben anlıyorum onu.
Gider.
Ya.
Hadi çalıştırak.
Al al.
Çalıştırayım.
Aa, ma al bol al televizyon.
Geri koy diyor, geri koy.
Çalıştır Televizyon.
Hadi çalıştırayım.
Sizinin Doruk abin çalıştırsın bakayım.
Hadi ben çalıştırırım sizinin.
Sizinin. Ha Doruk abin al.
Bilmeyeceğim.
Hafif gaz vereceğim, başka bir şeye gerek yok. Çek el frenini. İyi çek.
Çektim.
Tamam. Git git iyice. Ha. Hafif bas, hafif hafif. Bas hafif. Tamam.
Aa!
Asil gel gel.
Aa! Gel bin bin. Kapatıyorum.
Çek. Alttakini çekeceksin oğlum, alttaki mandalı ha. Yukarı çek ha. Unutmuşsunuz.
Oo lan çok güzeldi.
Kontağı geri kapat. Çek. Çek geri, biraz sert o.
Dedim beni at.
Gördün mü oğlum? Tamam. Çalıştırmıyor ha.
Bana atın.
Bitti.
Korktu.
Abin çalıştırdı, gördün sen. Gördün değil mi? Nasıl çalıştı?
İncil incil.
Doruk abin bak büyük.
Tek incil.
Şoför artık.
Tek incil incil.
O dursun, bir şey olmaz.
İncil.
Tamam indirek, ne var bunda? Ha.
Hacım bassam gider mi? Hacım bassam.
Basma ona.
Ya oynama, dur, kızdırma çocuğu.
İn in.
Bassam nereye gider ha?
Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Bay bay.